Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Barış ile Minecraft oynuyoruz. Konuş.
Kanka ben kaybettim seni, geldim.
Heh. İnşallah ses geliyordur çünkü başka bir yerden konuşuyoruz. Bilgisayardan konuşmuyoruz. İnşallah ses gelmiştir şu an videoda. İzleyenler söyler. Ve kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Minecraft ve Valorant'la ilgili içerikler gelmesini istiyoruz.
Neden yapmazlar bence bunlar ya?
Bilmiyorum. Hemen crafting table yapalım. Sen neredesin?
Vallahi kanka ben şu anda kayboldum ormanda. Böyle. Kanka aşırı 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 iyi bir tane maden buldum. Karşıma direkt de demir çıktı ama daha bir tane tahtam bile yok lan. Eşya yapacağız. Işınlanırsın.
Bekle.
Kaldı.
Hop şimdi.
Ben
Hayır, ben sana şey yapmadım ki. Neyse yapayım. Gel yapayım. Garip garip sesler geliyor.
Kanka ben bir saattir eşya yapamadım kendime.
<laughs>
Kanka ben şu anda falan topluyorum.
Ben şu an taş yaptım.
Ev mi yapsak lan? Ev mi yapsak? Bir tane böyle güzel. Üç katlı falan.
Olur. Ağaç. <laughs> Bekle, ben sana ışınlanıyorum. Burada yapmayak bence ya. Gel yukarı çıkalım. Orada yapalım. Güzel bir ağaç bulalım.
Aa kanka ağaç bence bayağı iyi çıktı. Birazcık minnak bir ağaçmış.
Oo, bir tane ağaç buldum kanka. Harbi iyi. Senin önünde. Bekle.
Ne? Oğlum
Bekle. Kanka şu evet yukarıdaki bak burada. Bak şuradaki. Oraya gelelim. He. Ay pardon. Pardon.
Bir dakika. Bayağı iyi olur. Şuraya da bir kapıyı koy. Merdiven nasıl yapılıyor buna? Yaptım.
Bir dakika.
Oğlum sen hangi yerde taş topladın?
Şurayı şöyle yapalım.
Bayağı iyi. Kanka bu arada bak şöyle böyle cam koyarız.
Ha olur olur.
Gel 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 ağaca gel.
Geliyorum. Kanka iki tane ev hatta burası. Çok iyi yer bulduk. Dur ben makas yapalım. Bence.
Kanka. Oha.
Kanka oha. Kanka kurduğum sunucuya bak.
Ne oldu?
Karşıya bak.
Yani ölmüş.
Köy ve yağmacı şeyi var lan. Hatta oğlum iki tane köy var.
Kanka pardon, benim şartlarım açık değilmiş. Oha. Baş.
Koş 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 koş. Koş abi. O sen kaybetme orayı bence ya da. Geldik. Arkadaşlar çok iyi bir sunucu kurmuşum var ya.
Kanka bu arada sen nasıl da öldürüyorsun lan köye?
<laughs> Benim çanklar açık galiba.
Kendine gel. Şu ev benimdir. Ah be. Bizde Türk demirci yok lan galiba.
Ablanı. Hemen. Şu şeyleri çapa yapıp şunları da alalım. Şu bu şeylere, saman balyalarını. Hemen.
Şimdi ben şuradan bir tane harita yapacağım. Şey, etrafta ne varsa işte bakarız.
Tamam.
Kanka.
Ben
Yanıma gelsene.
geliyorum.
Sana ben
Ama bekle.
tam etrafımızda aşırı iyi şeyler var. Sen bana ışınlan.
Bekle geliyorum.
Ben sana ben yapacağım da. Oğlum köylü sen ne yaptın?
Ne oldu?
Gel ışınlan. Nasıl ışınlan? Kanka bile çatıya bak.
Aferin köylü.
Arkamdan aldı haritayı.
Bloğun var mı? Şöyle bir şey.
Var. Yoksa gel vereyim.
Bekle. Ya. Abi. Time set day'i çekelim bence.
Hop. Şimdi. O mavi çiçek, mavi çiçek. Kanka kırık portal buldum.
Sen bakayım ben de. Ben yapıyorum da bakalım hadi.
Kanka dünyanın en iyi mağarasını buldum. Yanıma gelmen lazım.
Tamam dur, ben şimdi bir tane bulduğum demiri alacağım. Sıradaki bana.
Sakın demir golemi kesme.
Tamam kes. Yalnız aşırı çok
Evet. Lan dur.
oğlum. İşte bu kadar basit. Sen ne zaten
Oo! Bir güzel şeyler buldum var ya.
acil yani. Acil hem de acil acil aşırı çok acil kanka.
Geldim. Üf. <gasps> Oğlum git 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 git. Meşale koyalım.
Bende kanka 21 tane meşale var. Aa, şu demirlere bak.
Bak kanka ben ne buldum. Bak.
Ne bu?
Neredesin sen?
Ben şu anda demir çekiyorum.
Bak. Bak ben ne? Bak bana bak.
Lan neresi? Bakayım. Oha. Kılıç veya kazmadan bir tanesini versene.
Tamam bekle. Al.
Sağ ol. Kılıcım yoktu da kanka bizim şu anda tam 10 tane demirimiz var.
Kanka iki tanesini bana ver bence. Şimdi makas yapalım. Buradan çıkmamız lazım.
Al attım buraya.
Bekle. Ben kömür cennetindeyim. Ama altın kazma çok hızlı kırıyor. Neredesin? Versin iki tane. Eyvallah.
Ulan ya lavın dibinde kaldım.
Yanıyorum, yanıyorum.
Ya gel.
Kanka. Bir dakika ya.
Hadi.
Ya yine yanıyorum.
Gel işte oğlum.
Kanka çıkmam lazım. Arkadaşlar mecbur yaratıcı yapacağım çünkü buradan çıkmak imkansız. Çok özür dilerim.
Ya çünkü yanında su var.
Kanka ben şey yapacağım.
Ne? Yaratıcı
Heh, sonunda çıkabildim.
Yok bak.
Ben madenden çıktım. Ben Yağmacı Kulesi'ne gideceğim.
Yani şurada birazcık
Kanka ben ondan daha iyi bir mağara buldum. Gelsene bir yanıma.
Kanka ben şu anda çok sıkıntılı bir yerlerdeyim. Bana ışınlanmak istemezsin kanka.
Kanka ben dünyanın en iyi şu an serverını açmış olabilirim. Kanka iki tane köy buldum lan. Bak bir tane şurada, bir tane de burada var. Yağmacı Kulesi ve burada mağara var.
Kanka ben
Kanka ben demir golemi kesip geleceğim. Kanka niye gittin? Arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü? Alo. Cemata.
Arkadaşlar video ne oldu ya? Arkadaşlar bir dakika ya. Alo.
Alo.
Kanka biz Barış'la oynuyorduk. Tamam mı?
Tamam.
Kanka bir anda Barış ben dedi. Ben kelimesine bittikten sonra Minecraft sunucusundan çıktı. Aramadan da çıktı. Gelecek mi sen de? Videodayım he.
Tamam Morpa'dayım. Morpa'mı yapacağım ya.
<laughs> Bay bay.
Morpa'mı. Hadi bir şey diyeceğim.
Heh.
Neydi? Bu akşam bizim eve rüyalar ve rüyalar gelecek. O zaman sen beni ara beraber gideriz.
Tamam. Ben bugün gelemem zaten sizinle. Bay bay.
Bay bay.
Abi. Ne? Arkadaşlar bu videoyu şu anlık burada bitireceğim. Şöyle. Ağaç ev neredeydi? Burada bitiriyorum arkadaşlar videoyu. Bir şeyler oldu. Part 2. Ya bir de bundan sonra part 2 yapmayacağım. Bir şey oldu diyor şu an. Bay bay.